Bayanlar baylar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyuna başlıyoruz. Prototype bir. iki bin dokuz yılında başlıyor. Bakalım yeni güne nasıl başlayacağız? Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Onları öldüreceğiz. Kill. Var mı başka? Hop. Hop. Burada mouse'la hop. Çat. Burada şeyi gösteriyor işte. E, mouse'la e, iki kere basarsan ne olur? Tek basarsan ne olur? Mesela zıplayıp basılı tuttuğum zaman sol tuşa böyle yapıyor. Tek yaptığım zaman böyle. Zıplamadan yaptığım zaman bu hareket böyle. Güzel bitirişleri falan var. Sağ tuşta tekmeyle, sıçrayıp tekmeyle mi? Yani yapamayacağınız hareket yok yani bu oyunda şu an. Alex Mercer. Vay, şu an uçabiliyoruz, zıplayabiliyoruz.
They took everything from me.
Bu arada bu oyun Windows'un da bazı sorunları var. Ee, açamayanlar olursa yorumlar kısmında belirtsin. Onunla ilgili de ayrı bir video çekebilirim. Evet, şeklimiz değişti. Çat. Of be, mis gibi oldu. Gel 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 gel. Şu, şunlar da onlardan düşenler de canlarımız. Sağ tuşa basılı tuttuğum zaman şu diğerleri çıkıyor. Hop. Bir tane de şuna. Aldınız mı? Bak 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 bak. Şuna bir tane sağ tuşla, ama o tarafa gitti bu sefer. Ölüm seni, nereye gittin lan sen? Çat, bir tane sonuncusu da kaçma kaçma, kaçamazsın. Onlardan çıkan da e, hem bizim canımız oluyor hem de onların D N A'sına bürünüyoruz. Evet, farklı bir mutasyona döndük.
Oo, bir tane koydum tanka, başka değil. Hop, sağ tuşa basılı tut. Yapıştır. Bir tane daha aynı hareketten smackdown. Evet. Bir tane şuna bir tane yumruk atayım ya. Neyse, kendi kendini patlattı geri zekalı. Çat. Böyle tekmeli bu şekilde smackdown hareketiyle. <laughs> Hop. Belki virüsü bulaştıran, belki bulaşmış olan yaratıklar bunlar. Nerede lan bunlar? Ha, tabla kilitlenebiliyormuşum. Tamam. Çat. Uf. Var ya, mis gibi oldu ya. Ve bunlardan çıkan canlar daha çok oldu. Şuna da bir kilitleneyim. İkiye böldüm ya. Bunlardan daha iyi can geliyor. Gel lan buraya. Shut up. Tab tuşuyla da kilitleniyorsunuz. O yeni destek birimler geliyor. Gel gel gel. Koş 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 koş. Bu sefer de helikopter mi patlatacağız? Hoppa. İlk girişte bahsettiğim bu. Bu kişinin kılığına bürüneceğiz herhalde. Oyunda işte e, gittin, yaklaştın önünden veya arkasından E'ye basıp sağ tuşla onun hem canını alıyoruz, hem onun D N A'sına, kişiliğine bürünüp hem de bize can oluyor o. Alex Mercer.
The last person responsible for all of this dies tonight. I was made for this.
Prototype.
Dediğim gibi sinemasal e, olan kısımlar, yani sinematik olan yerleri oyunun bir bütünlüğünü bozmaması için kesmiyorum.
Hey, I knew this guy. He was Blacklight.
Bu bizim karakterimiz Alex Mercer.
Well, now he's ex-Blacklight. His name is Mercer, Alex J.
Mercer aynen.
Next of kin, Mercer J.
Lan ölmüşüz ya.
Is that his wife? Don't know.
İyi adammışız.
Think this has anything to do with the test subject on fifty-one? I have no idea. And even more I don't want to know. Just give me the eight-inch blade. We'll start by going through the torso.
Allah. Lanet olası. Öyle çevireyim. Bizim öldüğümüzü düşünmüş olabilirler. Daha sonra işte bu virüsten biz ölmedik ama bir mutant geçirdik. Bu öyle bir şey büyük ihtimalle burası. Helikopterimiz geldi. Bizim mi acaba? Evet, virüsle mücadele eden ordu şimdi geldi. Tamam, haber vermiş onlara. Ya kardeşim burada virüsten bir adam vardı. Bunlara da virüs bulaşmıştır ihtimaline karşın vurmuş olabilirler. Yine aynen virüslüleri vuruyorlar. Yani vurarak virüsü bitireceklerini düşünüyorlar. Ama Alex Mercer o kadar mermiyle ölmediyse artık daha da ölmez ki.
I need to get the fuck out of here. I can't keep this up forever.
Space'te zıplarsın. Helikopter. He, uçma özelliğimiz şu an yok. Ama zıplama özelliğimiz var. Onlar da oyun içerisinde gelişecektir diye düşünüyorum. Hadi koş koş koş, tepelerden tepelerden.
Acaba onu patlatır mıyız? Neyse. Zaten geldik. Uf be dayı, ne yaptın sen öyle? Asıl sen ne yaptın? Arabayı mı açacağız ona? Anla kilitle diyor. Tab tuşuyla kilitle diyor. Tamam, kilitledim. Atıyorum, atmıyorsun. Ha tamam, taba basıp düşmanı hangisini istersem onu seçebiliyormuşum. Anlaştık.
I can't believe what I just did.
Hop. Koş koş koş. Zıpla zıpla zıpla. Evet. Şimdi de en yüksek tepeye gidelim. Koş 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 koş. Hop. Gel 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 gel. Ulan ne bina yapmışlar ya.
Now I gotta kill them too.
Tamam, yine aynı şekil olacak. Kilitlenip olmadı ama olacak. Hop, o birini düşürdüm, tamam. Hop. Tamam, bu da tamam. Kolaymış ya. E ile alıp Q ile kilitlenip yapıştır geç.
Mercer.
Kafa gidip geliyor burada. Hiç öldüğünü sanmıyorum ama Alex Reis. Tamam, şimdi onun şeyini aldık. Kılığına girdik, bizi fark etmeyecek. Tamam, o kostümüne girersek hem bize can olur diyor herhalde. Hem de dediğim gibi E'ye basıp sağ tuşla onun kostümünü, onun şeklini alıyoruz.
Devrem burada geziyorduk ama öldürdüğümüz kişilerden de herhalde X gibi bir şey geliyor.
Fucking goose-stepping motherfuckers!
Kiss your mother with that mouth. Roger, twenty-two fifteen Christopher Street, apartment fifteen A. Got it. Saddle up, you got a C P. Move it!
Her öldürdüğü kişinin de hafızasını okuyarak kendini bulmaya çalışıyor. Alex'in ailesini öldürmüşler. Bu da
My sister.
onlara da çakıştıracaktır şimdi.
You know where she is. I know where she is. I need to find her. Dana. Dana. Hopefully she'll be able to tell me something. Anything.
Koş Alex koş. Tepelerden gidelim ya. Özel gücümüz var sonuçta. Ama şu uçma gücümüz de gelse bir an önce. Hoppa. Tamam, anladık. Tamam, sakin ol şampiyon.
Soldiers.
Askerler.
If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
Bu askerler Alex'i ailesini büyük ihtimalle virüs var diye öldürenler bunlar. Görevimiz nedir?
They know I'm coming. I have to think about this.
Eğer sarı olursak fark edildiğimizi söylüyor. Bu sarı gitgide yükselirse daha çok fark edildiğimizi, kırmızı olursa da alarm verdiğini. ikideki diğer, hani şu kostümünü aldığımız kişiye de iki ile geçiyormuşuz.
Now I can get
Ha, onların az önce komutanın şeyiydik. Tamam, şöyle kenardan kenardan gidelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ ol canım. İyi görevler, iyi nöbetler. Kardeşim mi bu?
I'm not gonna hurt you.
Kafa gidip geliyor. Ne yaşadığını, ne hissettiğini bilemiyoruz ki şu an.
Jesus. I knew something fucked up Was going on at Gentek? What the hell happened to you, Alex? I've been researching that whole fucked up organization for weeks. I was poking around to get you information. Don't you remember? You wanted to find out what was going on at the highest levels at Gentek.
Evet.
Anything about the director of research. Do you...
Doktor Raymond.
I, I haven't even seen you in five years. Not until you show up at my door last month.
Is there somewhere we can go?
Yeah, I, uh, I know a place.
Okey Alex.
So come in. It's, uh, it's a friend's place. They're gone for a year. Patagonia or something.
Any idea what this all means?
No, but I'm gonna find out. I mean, this is a story of the century, so somebody's gotta know what the fuck is going on here. You know, they were waiting for me at my place, so
E hadi.
it's definitely yours.
Ya geçeyim mi illa yani? Ama geçmeyeceğiz.
There.
Manhattan.
Meet us when I get back. It's best you stay put. They're probably combing the city for both of us.
Yeah. I'll be here.
Evet. Alex Mercer balkona çıktı, terasına. Evet, ilk görevimizi yaptık herhalde.
They're gonna be waiting for
Evet arkadaşlar, ilk görevimizi burada bitirmiş bulunuyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız onları da yaparak <laughs> işlemi bitirebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, hayırlı Ramazanlar.